Evet, değerli basın mensupları, bugün Sayın Ekrem Başkan'ı kısa sürede olsa burada misafir ettik. Malum eğilim yoklaması var. Bugün eğilim yoklaması çalışmalarında Ankara'da toplantı yapıyor. Bu konuda ufak bir görüş ayrılığımız vardı. Bunlar basına yansımıştı. Dolayısıyla ben kişisel olarak katılmamın uygun olmayacağını düşündüm. Ama bu her konuda ağzımızı açtığımızda arada bir problem var gibi adlandırıldığı için en azından böyle bir görüntü vermek istedik. Bizler yol arkadaşıyız. Ben kendisine hem ziyareti için teşekkür ediyorum hem de eğilim yoklamasında kendisine başarılar diliyorum. Benim söyleyeceğim bu kadar.
Evet, ben de teşekkür ederim başkanımıza. Ankara'ya ayak bastığımızda genelde kendisini ararım. Dönem dönemde ziyaret ederim. Bugün de keyifli bir buluşma anını yaşayacağız Ankara'da. Ön seçim öncesi bütün örgütlerin toplandığı buluşmalar yapıyoruz. Burada da 4-5 ili kapsayan bir toplantı yapacağız. Öncesinde Mansur Başkanımıza merhaba dedik, buluştuk, biraz sohbet ettik. O da bize başarı dileklerini iletti. Sonuçta biz birlikteyiz, yol arkadaşıyız. Hedefimiz tek, memleketimizi bu ceberrut süreçten kurtarmaktır. Başka bir hedefimiz yoktur. Geldiğiniz için de hepinize teşekkür ederiz.
Efendim bir sorum olacaktı. Anka Haber Ajansı muhabiri İlayda. Sayın Yavaş'a olacak sorum. Sayın İmamoğlu'nun bugünkü Ankara buluşması için Ankara'da salon verilmediği iddiaları gündeme geldi. Bu iddiaları nasıl değerlendirirsiniz?
Valla biz artık troll iddialarına cevap vermek istemiyoruz ama dün bir televizyondan aradılar. Dediler böyle bir iddia var, siz de cevap vermediniz dediler. Vallahi dedim, her iddiaya cevap verirsek bunun sonu alınmaz. Ama kendisini ikna etmek için kendisine yazıyı gönderdik. 4 Şubat'ta bizden Milli Eğitim Bakanlığı salonun tahsisini istedi. Benim önerim şu, 500 metre ileride geçerken salonun içerisine bakın. Kimler var, kaç gündür oradalar ve ne zaman sonlandırılıyor oradaki çalışmalara, onlara bir baksınlar. Böyle bir şey olamaz yani. Ama söylediğim gibi aramızı bozmak için, arada bir ayrılık varmak için mümkün olan bütün gayreti gösteriyorlar ama başarılı olamayacaklar. Hepimizin bir tek derdi var. Artık bu derin yoksulluk yaşanan dönemde bu iktidarın değişmesi lazım. Ortak hedefimiz budur.
Efendim, Flash Haber'den Elif Erbulut, eski basın danışmanınız katıldığı bir canlı yayın programında sizin adınıza konuştu ve sizin kimsenin yedeği değilim ancak kendimi kendi siyasi yol haritam var dediğinizi ifade etti. Böyle bir cümle kurdunuz mu? Kurduysanız kendi siyasi yol haritanızdan kastınız nedir?
Evet. O anlamda değil. Yani yedeklik şöyle bir şey. Kimse kimsenin yedeği olmaz.
Ama televizyonlarda genellikle yapılan yorumlarda ki biz bunlardan şöyle şikayetçiyiz. 2023 seçimleri öncesinde tam 5 yıl aday kim olacak diye başladılar. Şimdi de 31 Mart'tan sonra sadece konu aday kim olacak? Dolayısıyla gerçek gündemi, ekonomik sıkıntıları sürekli olarak unutturmak istiyorlar. Biz de mümkün olduğu kadar hep bunların dışında kalmak istiyoruz. Ancak gerçekten durum dayanılmaz bir hal aldı. Şöyle ki Ekrem Başkan'ın başına bir iş gelirse onun yerine şu olur, o olmazsa onun yerine bu olur. Bunlar gerçekten yani adlandırılmakta ve şu anda söylemekte çok zorlandığım şekilde ben bunları kötü buluyorum. Yani bu tür değerlendirmeleri kimse birbirini yedeğe falan olmaz. Böyle adlandırılmak, böyle düşünmek Ekrem Başkan'a karşı da terbiyesizlik, bana karşı da terbiyesizliktir. Biz medeni insanlarız. Bir yol mutlaka bulunacak. Siyasi yol haritamızda biz biliyorsunuz üçlü toplantıdan sonra zaten açıkladık. O günden bugüne benim farklı söylediğim hiçbir şey yok. Yol haritası odur.
Efendim, Ekrem Başkanım, size sorum olacak. Now Haber Gökhan Mısırlı. Dün bazı iktidara yakın gazetelerde diplomanızın iptal edileceğine yönelik bazı haberler yansıdı. Siz bununla ilgili bu iptal edileceği bilgilerine ne diyorsunuz? Bir de eğer böyle bir şey gerçekleşirse bir yol haritanız var mıdır? Ne yapacaksınız? Bunu görmek istiyoruz. Teşekkür ederim.
Hangi üniversite mezunusun?
Gazi Üniversitesi.
Senin bile diplomanı iptal edebilirler, onu iptal edebilirsin. Teşekkür ederiz.
Efendim bir sorumuz daha.
Arkadaşlar onunla ilgili ben cevap vereyim. Yani bir siyasiye bu şekilde kumpas kurmak, yani bir şekilde yolunun kesilmesini sağlamak için bir takım aparatları kullanmak, bu hukuk olur, idare olur. Son derece çirkin buluyorum. Ve aslında Sayın Cumhurbaşkanı'nın müdahale etmesi lazım buna. Çünkü bu konularda en büyük tecrübe sahibi kendisi. Yolu kesilmek istendi. Kesilemedi. Artık demokrasimiz normal hale gelsin. Bu tür her seçime girerken, ben Ankara'ya 2009'da geldim. Her seçime girerken mutlaka ve mutlaka bir karalama, iftira kampanyasıyla yol almak istiyor. Biz Ankara'nın kirli siyasetini temizledik. Sıra Türkiye'nin kirli siyasetini temizlemeye geldi. İnşallah o da olacak.
Evet. Efendim bir sorumuz daha olabilir. Ali Yağız Baltacı, Halk TV. Hoş geldiniz Ankara'ya öncelikle. Her ikiniz de oldukça dikkatli bir şekilde birbirinize çok saygı gösteriyorsunuz. Diğer taraftan yine her iki isim de doğal Cumhurbaşkanı adayı olarak kamuoyunda sürekli tartışılıyor ve sosyal medyada perde arkasında da bir rekabet durumu da söz konusu olabiliyor. Bunlar sizin diyaloğunuza nasıl yansıyor, bunu merak ediyoruz.
Yani diyalogumuza nasıl yansıyor? Yansıyor işte beraber. <laughs> Diyalogumuzda kötü bir şey yok. Buluşuyoruz, sohbet ediyoruz, dertleşiyoruz, gidiyoruz. Partimizin bir yol haritası var. Partimizin alacağı her karara ve sürece hepimiz saygı duyacağımız ve duyduğumuzu belirtiyoruz. Süreç yürüyor. Duygular, düşünceler, fikirler ayrışabilir. Mesele bir yolun yolcusu olmak. Biz aynı yolun yol arkadaşıyız. Dediğimiz gibi eninde sonunda memleket güzel günlere kavuşsun mücadelesi bunun adı.
Evet, çok çok teşekkürler arkadaşlar.
Teşekkürler.